Arkadaşlar merhaba, ben Yasemin Hoca. E S B'nin ikincisini çözmeye başlıyoruz. İlk sorudan başlayalım. Yiyeceklerin besin değerleri nitel ve nicel analiz, kalite kontrolü çalışmalarını yapacak bir kimyager. Aşağıdaki alt disiplinlerin hangisinde uzmanlaşmış olması gerekir? Arkadaşlar nicel analiz diyorsa zaten gitmeniz gereken yer direkt analitik kimya. Miktar varsa direkt analitik kimyaya gidebilirsiniz. Soru iki. Aşağıdaki kimya alt disiplinlerinden hangisine verilen bilgi yanlıştır? Analitik kimya, maddeleri tanımı, ayırma bileşenlerinin nitel ve nicel analizleri ile ilgilenir, doğru. Anorganik kimya, organik olmayan asitler, bazlar, tuzlarla ilgili çalışmalar yapardı arkadaşlar. Bileşiklerin özellikleri ve kimyasal davranışları ile ilgilenir, doğru. Biyokimya, canlıların yapısında yer alan kimyasal maddeler ve canlıların canlıdaki kimyasal süreçlerle ilgilenir, doğru. Endüstriyel kimya, kimyasal sistemlerin özelliklerini ve davranışlarını inceler. Fiziksel teori ve teknikler. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Polimer kimyası, polimerlerin üretimi, doğru. Değil mi? dört. Kimyacıların başlıca uğraş alanlarına durumlarından hangileri örnek verilebilir? Hemen bakalım. Hastalıkların tedavisinde kullanılan ilaçların üretilmesi. Biraz şöyle büyütelim. İlaçların büyü-, e, ilaçların geliştirilmesi ve üretilmesi. Doğru. Değil mi? Böyle bir şey var. Deniz suyu, kanalizasyon, toprak ve hava analizleri. Analiz varsa kimya var kesinlikle. Plastik, lastik, elyaf ham maddeleri, diğer organik ara maddelerin üretimi hepsi var arkadaşlar. Bunu birazcık çizmişiz ama şöyle şu tablomuzu temize çıkalım. Ee, şekildeki tabloda belirtilen elementlerden hangi ikisinin sembolü yanlış verilmiştir? Hemen bakalım. Potasyum doğru. Karbon yanlış. Neydi karbon? C. Fosfor doğru. Civa doğru. Demir doğru. Helyum yanlış çünkü bu bir hidrojen. O zaman hangisi? iki ve altı. Altıncı soruya geldik arkadaşlar.
Elementler, şöyle büyütelim birazcık. Elementler ve bileşikler için bazı özellikler aşağıda verilmiş. Bu özelliğe sahip maddeler tik işaretiyle belirtilmiştir. Bunlardan hangisi yanlıştır? Hemen bakalım arkadaşlar. Saf maddelerdir, elementler ve bileşikler için doğru. Aynı tür atomlardan oluşmuştur. Elementler için doğru, bileşikler için yanlış. Bu da doğru işaretlenmiş. Kimyasal yöntemlerle daha basit madde, farklı maddelere ayrışır. Bileşikler ayrışır, elementler ayrışmaz. Bu da doğru. Elementler formüllerle gösterilir. Yanlış, sembollerle gösterilir. Bulduk yanlışı. Şunu işaretleyelim. Farklı türde atomlar içerir. Bileşikler için doğru, elementler için yanlış. Dolayısıyla ne oldu arkadaşlar? Doğru. Geldik ikinci testimize. Kimya alt disiplinlerinden bahseden bir test yine arkadaşlar. Hemen bakalım. X ve Y maddeleri, e, kimya alt disiplinleri vermiş daha doğrusu. Diyor ki çalışma alanları ve alt disiplinleri verilmiş, hangileri eşleştirilmesinde doğru işaretlenmiş. Karbon içeren çoğu kimyasal madde, karbon diyorsam gideceğiniz organik kimyadır arkadaşlar. Değil mi? Organik kimyalardan şöyle bir yürüyelim. Maddelerin davranışları, enerji değişimi, hız, mekanizma diyorsa da kime gideceğim? Fiziko kimyaya gideceğim. Hangisi bir maddenin bileşik olduğunu tek başına kanıtlar? Saf olması kanıtlar mı arkadaşlar? Kanıtlamaz. Niye? Elementler de bileşikler de saf. Homojen olması? Hayır. Farklı türde atomlar içermesi? Hayır. Bileşik de olabilirsin, karışım da olabilirsin. Kimyasal yöntemlerle bileşenlerin ayrılması. Kimyasal yöntemle ayrılabilen sadece kimdi arkadaşlar? Bileşikler de o zaman kanıtlar. Geldik üçüncü soruya. Element ve bileşiklerle ilgili özellikler verilmiş. X özelliğinin ortak, Y özelliğinin ayırt edici olmasını istiyoruz. Bakalım. Ortak özellik nedir? İkisi de saftır. Aynı tür atom içerme olmaz. Değil mi? Moleküler yapıda olmaz. Çünkü iyonik de olabilirsiniz bir bileşikseniz. Farklı türde atomlar içerme kimin için ayırt edici? Evet, element ve bileşiği ayırt etmede kullanırız. Tek tür tanecik olmaz. Zaten ne geldi? Adına geldi. Dördüncü soru. Çok net çıkmamış burası ama elementlerle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kendine özgü fiziksel ve kimyasal özellikleri olan maddenin en küçük birimidir. Yapısında tek cins atom içerirler. Bunlar İkisi de doğru. Saf maddelerdir. Doğru. Doğada yalnız tek atomlu halde bulunur. Yanlış. Neden? Ben ozon yazarım, O iki yazarım, klor yazarım. Demek ki bu yanlış. Fiziksel ve kimyasal yöntemlerle daha basit maddelere ayrışmazlar. Doğru bir bilgi. beş. Aşağıda formülü verilen bileşiklerden hangisinin yaygın adı karşısına yanlış verilmiştir? Hemen bakalım. Amonyak doğru. Hidroklorik asit tuz ruhu doğru. Sodyum klorür sofra tuzu doğru. Kalsiyum karbonat kireç taşı doğru. Sülfürik asit yanlış. Neden? Sülfürik asit neydi arkadaşlar? Zaç yağı. Geldik altıncı soruya. Şekilli bir soru. Şöyle şekli büyütelim birazcık. Resimdeki maddelerle ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen bakıyorum, X atomlardan oluşmuş. Bakın doğru. Y maddesi moleküllerden oluşmuş ama element molekülü. Mesela buraya bir C L iki yazabilirim. Z'ye bakıyorum. Farklı atomlar var. Bu da su olabilir. Hatta buz parçası vermiş değil mi? Y moleküllerden oluşmuştur. Doğru. Z moleküllerden oluşmuştur. Doğru. Y ve Z bileşiktir. Yanlış. Neden? Element molekülü. X elementtir. Bu da doğru arkadaşlar.